Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Stick devamını bilmiyorum ben.
Paris. Paris'ti.
Var ismini. İki kişilik oyun, dövüş oyunları.
Benim en sevdiğim oyunum.
Yani ben de seviyorum ama o kadar değil. Buradan 100 kolletimizi alalım. 2 player diyorum. Level'lı diyorum. Bunu diyoruz. Ve buradan star biliyoruz.
Birinci.
Arkadaşlar biz kaç kere oynadık ama biz daha yeni bitirdik.
Evet. Ben bunların şarkılarına bayılıyorum.
Uf, kafa kafaya.
Yettim kardeş.
Abimle oynuyoruz arkadaşlar. Bunlar adamların içinden geçeriz.
Bu kadar mıydı lan? <laughs>
Bu da birinci level.
Ben şarkıya göre oynuyorum.
Aha. Arkadaşlar dev. Azıcık zor. Uf, double kill. Zor. Ah, vuramadım.
Evet böyle. Ben Onur Ate'yi altıma alıyorum. Ondan sonra zıplatıyor beni.
Hop. Ah, vuramıyorum. Bum bum bum. Yes. You win.
Çok kolay lan. Ama oynamaya oynamaya unutmuşuz.
Ya of.
Bas.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve aşağıdan like atmayı ve en az bir yorum bekliyorum. Arkadaşlar bir videomu 32 kişi izlemiş. Hiç kimse like ya da abone olmamış. Yorum bile yazmıyorsunuz ya. Bir yorum yani yazsanız ayıp bile değil ya. Denemekten zarar görmezsiniz ya.
Görmezsiniz de gelebilir.
Deneyin.
Uf, kafayı.
Ah, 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 ah.
Yettim kardeş.
Ve arkadaşlar abonemiz şu an 8 oldu. Azıcık yani yüzlere doğru çıkalım.
Sen aslında onlara
Bu arada abone olanlara söylüyorum. Abone olanlar arkadaşlarınıza falan da söyleyin, abone olmayı unutmasın onlar da.
işte
Kuzeninize, arkadaşınıza, kardeşinize,
kulübümüzde. Aa! Onur gelsene. Bu arada mavili benim.
herkese sorun. Ben de sarılıyım galiba.
Of yeşille.
Yeşil. Herkese sorun yani, kanalımıza abone olun.
Onur, Onur. Ya Onur ya.
Abi öldü. Ah. Bakalım çek bunları avlayabileceğim mi?
Yapamazsın ki.
Ben yaparım. Ah.
Çünkü hepsini ben vurdum.
Yallah herangeli uva. Arkadaşlar yani uzun sürmeyi. Au, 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 öldüm.
Ha, ne oldu hani alırdın?
Ve 4. level'da hala da kaldı. Dıdıdıdın,
Lan.
Oo. Oo.
Aha tamam birisi gitti.
Oo, biri öldüyse. Aa, hiç hasar yememiş.
O en fazla dayak ben yiyorum lan.
Uf. Aşağı aşağı.
Nasıl lan? Sen kimsin lan beni de dövüyorsun?
Hoppa. Ava. You win.
Ay benim.
Şu reklamlar da var ya. Stars. Uf arkadaşlar en büyük boss.
Aha.
Bunlardan iki tane çıkacak.
Tamam bak bunlardan bir tane çıktığı için şanslıyız.
Bizim
İki tane çıksaydı ben direkt ölebilirim.
iki tane çıksaydı da daha iyi. Bunların kafaları büyük. Kafaya vurma şansımız var. Ayıp yerimi dövüyorlar. Dövmeyin beni.
Alsana. Alsana.
Bum.
Kafa kafa.
Arkadaşlar yorumlara hangi oyunumu oynamamı istiyorsanız da yazın.
Hadi ölecek az kaldı. Vur.
Daha vuramıyorum.
Vur vur vur. Lan niye ben ölüyorum ya?
Aa, hayvan ayaklı.
Hadi.
Hoppa.
Oha lan nasıl ölüyorum? Bir tane vursan gidiyordu zaten.
Hay.
Hadi.
Kafaya.
Alsana. Alsana.
Aa, ben burada kaldım. Adamla kafa kafaya dövüşüyorum.
Of. Dövüşsün. Ölsün. <laughs>
Of. Ah.
Hayır lan.
Ah.
Yetemedim kadar.
Ağır çekim yapıyoruz.
Allah sana.
Uba baba. Uba.
Bu
Kafa gitti. Arkadaşlar bu bosslar hasar yemiyor bildiğiniz. Kaç tane kafaya vurdum ya.
arada ağır çekimi biz yapıyoruz.
Yok. Kendisi oluyor.
Hadi. Aa.
İşte gidiyorum.
Oh, al sana.
Aa ben öleceğim. Canım çok az.
Ben de öleceğim.
La ayağına kaç kere vurdum. Öldük.
Ha? Ha? Sen kimin kardeşini öldürüyorsun lan? Ha? Hadi lan bir tane daha. Lan bir tane daha olsan gidiyorsun.
Böyle bir şey ya.
Bu ne değil?
Geldi.
Bu ne lan, küçüldü mü lan bu? Yok hani. Al sana al sana böbreğine böbreğini. Hayır.
Dur. Vur kafayı. Aha. Ben burada ölüyorum.
Ben de
Ya iki kişiyiz arkadaşlar. Alamıyoruz şu boss'u.
Ah. Al sana.
Alacağız bu sefer.
Aa böbreğime ay bacağıma vurdu.
Ah. Ya bana niye hep kafayı atıyor ya?
Öldün öldün. Ya aşağı insene oğlum. Ölüyorsun zaten, aşağı in. Onur Atan'ın yükleri çok ağırdı zaten. Ondan sonra you win.
You win. Winner winner chicken winner yapıyoruz.
Aha.
Aa üç kişi bunlar kolay. En büyük boss'tan bile daha kolay. Kafayla geçir.
Al sana al sana al sana.
Geçiremedim.
Of of of. Dayak yiyorum.
Abi ölmeye hazırlanıyor.
Ha bunun taktiği var.
Evet.
Bakın. Böyle üste çıkıyorsun şu köşeye.
Adamlar zaten size saldırıyor.
Sen de üste gel.
Ben burada iki kişiyi öldüreceğim.
Bak böyle durunca adamlar size saldırınca zaten direkt geberiyor. Uf ama nasıl aldım adamı.
Ve şuraya da saldırıyor. Saldıramadık. Gel lan buraya.
Ha!
Şöyle. Abişkomuz öldü.
Öldüm.
Ben de mi ölüyordum?
Ya sen ölmezsin.
Sıza. Yes.
You win. Oh benim ağrıdı.
Ve start play'e basalım.
Bum. Gel lan. Oha.
Ya. Ölmeye gidiyoruz. Ha. Ha.
Oh.
Arkadaşlar bu videoda iki oyun oynayacağız.
Ama ikisi de iki kişilik değil.
Ben şu anda çok odak. Oğlum adamlar niye saldırıyor?
Oha. Öyle.
Ben şimdi taktik yapacağım.
Abi oyun için alamazsın. Boş yere savunma.
Dur ya bak yavaş yavaş.
Öl öl. Öl öl abi.
Ah. Haydi bre.
Ve ve.
Evet bu. Dans taktikleriyle adam öldürme.
Ölmüyor.
Dans taktikleriyle adam öldürme.
Ölmüyordu.
Uf.
Oo arkadaşlar.
Uf. Hayır hayır hayır.
Ah be. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim.
Dur dur.
Arkadaşlar ikinci oyunumuz Stick War Legacy. Açılması zor. Arkadaşlar şu anda atla diyoruz. Yani siz izlersiniz.
Niye atlıyorsun?
Şimdi. Arkadaşlar ben aslında bunların 3 bölümünü bitirdim. Zor. Kolay. Çılgın. Çılgın. En zor çılgını ya.
Kendini bitirebildin mi? Uf.
Ha.
<laughs>
Dur dur. Kendime vurma challenge.
Yapma.
Ya arkadaşlar.
Ya ama biz bunları gördük.
Biz burayı biliyoruz yani. İnterneti kapatalım. Aa göster dur ayarları.
Ha. Bu sefer farklı ellerle.
Evet. Ses müziği kıs.
Ben zaten işte bilmiyorum.
Arkadaşlar siz de bunu indirebilirsiniz. Ama canı sıkılan indirmesin.
Ben sevmiyorum bu oyunu ya. Güzele benziyor ama neden sevmiyorum.
Evet ben de sevmediğim bir yön var ama.
Aha. Böyle diyor bak, böyle böyle. Böyle böyle. Okçular ileri. Arkadaşlar.
Biz hemen bu bölümü bitirelim yani.
Aynen. Evet arkadaşlar. Ben bu arada bir tane daha fazla da oynayacağım. Soccer Hero diye. Bu oyun çok güzel.
Yok. Ben sevmiyorum yani. Futbol oyunu ben de oynuyorum da. Yani ince sıkıntı oluyor sinirleriniz artık.
Biraz delirten bir oyun.
Yani biz şu an 80'e kaldık. Ben 80'i geçtim de. Dün geçtim ben 80'e bak.
Ama işte bak, bunlarla yapmamız lazım onun için.
Biliyorum.
Şu yıldızlarla oynamamız lazım.
Eksik yıldızları.
Şimdi bir yıldızlı.
Mesela 64 olan.
Bak yavaş. Bak iki gol kaydedildi, kahraman ile iki gol at.
Kafa vuruşuyla gol at.
Bak.
Kafa vuruşu.
Biz bu arada Leicester City'yiz.
Leicester City.
Ben bu oyunu hiç hatırlamıyorum lan.
Ben de. Ben zaten oynamıyorum. Şimdi arkadaşlar şu üstteki yıldız olan bizim başkanımız ve abim.
Kahramanımız. Kahraman. Ben.
Gerçekten ha arkadaşlar.
Evet.
İsmi Fettah. Yeni gelen kara oyuncu.
<laughs> Leicester City'ye başvurdum.
.com.
Şöyle. Ya gireyim.
Oh, geri niye vuruyor? Bugün arkadaşlar böyle sinirli bak. Gördüğünüz gibi.
Para bizde.
Arkadaşlar bu bölümden de bu kadar olsun. Like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız her videodan anında haberdar olursunuz ve aşağıdan
Aşağıdan da bir yorum bekliyoruz.
bay bay.
Görüşürüz.